Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 4. bölüm 4 ya da 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar madene neyim girmiştim. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Video açılsın aç. Arkadaşlar köy buldum. Köye doğru koşuyorum şu an. Oradan kendime bir tane köylü ev seçeceğim. Yok, burası olmaz. Arkadaşlar o zaman ben bir tane ev seçeyim. O zaman açayım videoyu. Evet arkadaşlar, bayağı bir odun topladım gördüğünüz gibi. Şimdi gideceğim kendime bir tane crafting table yapacağım. Çünkü bir sürü odunum var. Koy şuraya. Şuradan iki tane sandık, bir kapı, bir sopa yapalım. Şimdi şuradan bir kılıç, bir kılma, bir kürek, bir de balta. Başka ne yapabiliriz? Başka da bir şey yok. Arkadaşlar neden odun topladım? Çünkü köylü evlerinin hiçbirini beğenmedim arkadaşlar. Ama gideyim şuradan birazcık saman kırayım şöyle. Bir dakika, ben niye bunu kırıyorum ki? Arkadaşlar bu arada Pro Bilal diye benim bir tane teyzemin oğlu var. Onun da böyle hesabı var. O da videolarını çekiyor. Onun kanalının ismi de Pro Bilal arkadaşlar. Ona abone olup like atabilirsiniz. Ücretsiz. Mesela ben bugün Biloş'a abone olup like attım.
Teyzemlere gittiğimde de söyleyeceğim. O da bana aynısını yapar. Şuradan kendimize bir tane yatak alalım. Çık. Şuradan yatak da alalım. Bak, aynı renklerden olsun yataklar. Renkleri aynı olsun. Hatta şöyle yapalım. Ver şunu bana. Şunu da ver. Çevir şunu. Şunu şöyle. Bir de şunu al. Bunu da sarı yapalım ki sarı kırmızı olsun. Yani Galatasaray. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Heh, sarıyı da bulduk. Şunu da şöyle. Tamam arkadaşlar. Ha, burada ev yanmış. Arkadaşlar şuradan da biraz yemek kasalım. Şu tepede de bir ev var. Oraya da gidelim. Şu eve bakalım bir. Tamam arkadaşlar, bakın burayı beğendim. Burada kalabiliriz. O zaman ben yatakları boşuna mı topladım? Bir dakika arkadaşlar. Şurada. Hatta şöyle yapalım. Şunu da şöyle şuraya. Bir dakika oraya değil.
Şuraya sarı yatağımızı koyalım. Şuraya da kırmızı. Bir tane sandık. Arkadaşlar şu basamak merdivenler nasıl yapılıyor? Şöyle şöyle tamam. Bir tane yap yeter. Şu chest'i de şuraya koy. Şu yatakları şuraya koy. Odunları da koy buraya. Şunu koy, şunu koy. Şunu koy, bunu koy, bunu koy. Hepsini koyayım bir. Şimdilik. Üstümü düzenleyeceğim çünkü. Bir dakika, şunları al. Bunlardan bir ekmek yapalım. 66 tane. İkisi tek oldu arkadaşlar. Bayağı. Tamam o zaman ben bir uyuyayım. Hatta şöyle değil mi? Şöyle yapalım arkadaşlar. Doğru. Arkadaşlar ölünce eşyamız düşmesin. O yüzden hileler açık. Şu ekmekleri birleştir. 64 5'te 65 66.
Burada.
69 tane ekmeğimiz var arkadaşlar. O zaman ben tek aynen üstümü bir düzenleyeyim dediğim gibi. Yanıma biraz yemek. Madene gidelim şimdi be arkadaşlar. Ben burayı ararken niye biraz maden